Günümüz oyunlarında, özellikle de hikayeli oyunlarda olmazsa olmaz bir şey var. Cutscene'ler. Bir diğer ismiyle ve Türkçe ismiyle de ara sahneler. Oyuncunun kontrolünde olmayan, karakterlerin birbirleriyle konuştuğu ya da bir şeyler yaptığı sahnelere diyoruz biz bunu. Peki hiç düşündünüz mü? O kadar önemli bir şeyi ilk hangi oyun bulmuştur sizce? Kim bulmuştur bunları? Bunun için Metal Gear Solid'in tarihine, Metal Gear'ın kendisine bakmamız gerekecek. Yıl bin dokuz yüz seksen yedi. O zamanlar günümüz kadar bilinmeyen Konami, şirketin çaylaklarından bir tanesi olan Hideo Kojima yönetmenliğinde Metal Gear biri çıkartıyor. Ve bu oyun zamanı için kendini çok güzel bir şekilde ayırıyor. O zamanın çoğu oyununda aksiyon dolu veya birazcık daha sporsal oyunlar varken bu oyunda amacınız, evet, askeri bir amaç var ancak burada herkese öyle gidip gidip vuramazsınız. Bu oyunda çok daha farklı bir şekilde gizli olmanız lazım. Bu o zamanlar çok farklı bir şeydi. O zamanlar aksiyon do-, dolu oyunlar ya da spor oyunları çıkıyordu. Ancak bu oyun tam aksine gizlilikle ilerleyen bir oyundu. Tabii ki de bu birazcık şaşırtıcı bir şeydi. Kojima'nın böyle bir şey yapmasının nedeni ise o zamanlar kullandıkları, oyun çıkardıkları konsol o kadar fazla aksiyona falan dolup taşamıyordu. Bundan dolayı ise Kojima'nın aklına şu geldi. Neden bir gizlilik oyunu yapmıyoruz ki? Tam tersi ama amacını birazcık daha iyi yapabilen bir oyun yapmış oluruz böylece dedi. Üstelik bu oyun zamanın oyununa göre gerçekten de bir hikayesi varmış gibi hissettiren nadirde oyunlardan bir tanesiydi. Bundan dolayı da bayağı bir dikkat de çekti. bin dokuz yüz doksan yılında ise Metal Gear iki çıktı. Kendine özgü gelişmişliğiyle birlikte yine gayet sesini duyurabilen bir oyun oldu. Daha iyi yapay zeka, daha iyi bir oynanış, daha gerçekçi bir oynanış desek daha mantıklı olur. Çok daha üstün bir oyundu. Sonrasında ise bin dokuz yüz doksan dört yılında PlayStation bir çıktı. Ve Konami bu PlayStation'da radarına taktı. Bunun nedeni ise bu konsolun çok büyük bir şey getirmesiydi. O da üç D oyunlardı. Oyunlar ilk defa iki D değil üç D bir şekilde oynanıyordu. Ve bu aşırı farklı bir deneyim olacaktı. Bundan dolayı da Konami Kojima'ya dedi ki, senin bu Metal Gear'ı PlayStation birde çıkarsak olmaz mı? Yeni bir oyun yapıp dedi. Ve bu aslına bakarsanız Konami, Kojima'nın en çok istediği şeylerden bir tanesiydi. Kojima hayatı boyunca filmlerle haşır neşir bir adam. Filmleri çok seviyordu. Ve kendisi de bir film yönetmeni olmak istiyordu. Ancak bunu ba-, pek başaramadı. Bundan dolayı da amacı olan farklı bir şeye girdi. Oyunlarda film gibi yapacaktı.
Sonuçta ben adam yönetmen olamadım, belki oyunlarımda bu yönetmenliği yaparım diye düşünmüştü. Ve şimdi ise o fırsat bu fırsattı. üç D grafiklerle birlikte kendisi oyunlarını bir film gibi yapabilecekti. Zaten önceki Metal Gear'larda da bir tık bunu yapmaya çalışmıştı ancak o zamanın düşük teknolojilerinden dolayı bu pek işine yarayamamıştı. Ancak şimdiki teknolojiyle birlikte artık bunu yapabilirdi. Bundan dolayı hemen işe koyuldu ve dört yıl boyunca Metal Gear Solid biri geliştirdi. Ve Metal Gear Solid bir de bin dokuz yüz doksan sekiz yılında biz oyuncularla buluşmuş oldu. Ve bu oyun diğerlerine kıyasla çok çok daha epikti. Diğer Metal Gear Solid'lere kıyasla evet zaten üç D olmasıyla birlikte çok büyük bir level atlamıştı. Ama bunun yanında oynanışı da yine daha basitleşmiş, daha üst seviye bir oynanışa çıkmıştı. Yapay zekaları, sonrasında ise silah kullanımı, hareketler, bunların hepsi daha üst seviyeye çıkmıştı. Ancak Metal Gear Solid birin bu kadar fazla popüler olmasındaki en büyük neden bunlar değildi. Cutscene'leriydi aslına bakarsanız. Videonun ilk başında söylediğim kelimelerle birlikte Metal Gear serisinin ilk cutscene yapan seri olduğunu düşünebilirsiniz. Ama aslında hayır. Metal Gear serisi cutscene'leri günümüzdeki şekli taşıyan çok önemli bir faktör. Eğer büyük ihtimalle bu oyun olmasaydı çok büyük ihtimalle hala daha sesli değil de altta yazılarla, sadece yazılarla bir şekilde konuşulan ve çok büyük akıcılığa sahip olmayan cutscene'ler görme ihtimalimiz hala vardı. Bunun öncesinde işte Final Fantasy gibi serilerde yine cutscene denilebilecek türden şeyler vardı ancak bunlar çok basit, acayip basit ve çok da böyle ses olmayan, yani cutscene'den çok sadece öylesine okuduğunuz şeyler gibi gözüken şeylerdi. Ve bundan dolayı da çok büyük bir cutscene denilemezdi. Günümüzdeki cutscene kavramını taşıyan şey ise Metal Gear Solid olmuştu. Kojima burada oyunları filme çevirme isteğini tamamıyla yapmıştı. Bundan dolayı da oyun bayağı bir ses getirdi. Açıkçası o zaman için bayağı akıcı cutscene'ler vardı. Metal Gear Solid bir bu sayede oyun camiasına oyunların sadece okunarak değil, tam aksine hikayeyi sinematik bir şekilde, sanki filmsel bir şekilde aktarabileceğini göstermişti. Hatta bazı kişiler için bu oyun en iyi Metal Gear Solid oyunu. Ben buna çok fazla katılmıyorum. Ben hala daha Metal Gear Solid üççüyüm ancak şunu söylemem lazım. Bu oyuna cidden bir kez oturdunuz mu kalkmak istemiyorsunuz. Mesela ben bu klipleri aldım almasına ancak normalde birkaç dakikalık almayı düşünüyordum bu klibi. dört saatlik bir klip oldu. Çünkü oturdum ve başından bir türlü kalkamadım.
Ve iki bin bir yılında ise Metal Gear Solid iki yayınlandı. Bu oyun yani oynanış anlamında birazcık daha farklı, birazcık daha gelişmiş bir oynanışa sahipti. Yine. Ve üstelik grafikleri ise yine çok üst seviyeye çıkmış bir haldeydi. Harika grafikler, harika bir oynanışla birlikte güzel bir deneyim sağlıyordu. Ama Metal Gear Solid'lerin artık olmazsa olmazı olan bir başka şey vardı. Cutscene'leri. Ve bu oyunun cutscene'leri de yine aşırı iyiydi. Kesinlikle o zamandaki en iyi cutscene'ler, en iyi sahneler bunlarda vardı. Ve bu oyun birkaç eleştiri aldı oyunculardan. Bunu eleştirilerden en büyük çoğunluğuysa oyunda Snake'i kontrol etmiyor olmamız. Oyunda taş çatlasın bir saat, hadi en çok böyle çok zorlandığınız iki saat süreceklik bir kısım var ve sadece o kısımda Snake'le oynayabiliyorsunuz. Onun dışında ise Raiden isimli başka bir karakterle oynuyorsunuz ve bu ka-, iki karakter arasında çok büyük farklar vardı. Snake aşırı iyi, ne yaptığını bilen, ne yapacağını da bilen, bilen aşırı cool bir, havalı bir karakterken Raiden süt çocuğu gibi kalıyordu yanında. Ama bunun dışında oyun genel anlamda gayet iyi eleştiriler aldı. Hatta şu şekilde söyleyeyim, oyun öyle bir hikayeye sahipti ki bu hikayeyi anlamak çok zordu. Gerçekten kaç yaşında olursanız olun, ne kadar iyi hikaye anlıyor olursanız olun, illaki bir kısımda ben ne dinledim az önce diyordunuz oyunda. Oyun hikaye kısmında en karmaşık hikayeyi anlatmak için elinden geleni yapmıştı. iki bin dört yılında ise Metal Gear Solid üç bizlerle kavuştu. Ve bu oyun Metal Gear Solid fanları tarafından en iyi Metal Gear Solid oyunu olarak görülüyor. Zamanın ötesinde getirdiği yenilikler, ondan önceki oyunlardan çok daha farklı olmasından dolayı kendini çok hızlı bir şekilde gösteren bir oyundu Metal Gear Solid üç. Oynanış açısından getirdiği özellikler için ne kadar bir gizlilik oyunu olmasına rağmen hayatta kalma türünden mekaniklere de sahipti. Mesela eğer yaralanırsanız kendi yaralarınızı kendiniz sarmanız lazımdı. Oyun öyle bekleyerek veya işte farklı yerlere geçiş yaparak filan canınızı doldurtmuyordu. Veya kendi kendine bir şey yapmıyordu. Bunun yanında ise yemek yemeniz bu şekilde ise daha hızlı hareket etmeniz ya da daha sıkıntıya girmemenizi de sağlıyordu oyun. Yapay zekasının yükselmesinden dolayı olsun, farklı nedenlerinden olsun, oynanışının önceki Metal Gear Solid'lere kıyasla daha rahat olmasından dolayı Metal Gear Solid her türlü kendini gösterdiğini söylemiştim. Ancak bunun bir farklı sebebi daha var. Cutscene'leri ve bir de üstüne atmosferi. İlk önce atmosferine girecek olursak, atmosferi o zamanlar çok böyle akım olan çiş filtresi, evet, evet ismi bu. Çiş filtresini çokça andıran türden bir atmosfer yaratmış Kojima. Bu filtre herhangi bir rengin farklı tonlarının kullanılmasıyla oluşturulan oyunlar için söyleniyor.
Sadece belli bir rengin tonları kullanılır. Burada da görüyoruz ki Metal Gear Solid geçtiği ormanımsı temadan dolayı gayet doğal bir şekilde gözükebilen bir yeşil tona sahip. Cutscene'leri yine o zamanın çok ötesinde, hatta bugün dahi kullanıldığında gayet normal gözükebilecek türdendi. Mesela Metal Gear Solid Delta buna bir örnek. Oradaki animasyonlar birebir aynıydı Metal Gear Solid üç ile. Ve genel anlamda da kimse öyle çok bir şikayette bulunmadı bunun için. Senaryosuysa çok derin ve harika bir senaryoydu. Soğuk Savaş'la ilgili konuşup başka ülkelerin başka ülkelerle olan çatışmalarını filan bu kadar detaylı bir şekilde ve bu kadar da tarafsız bir şekilde anlatabilen çok da bir oyun yok. Genel anlamda ya bir ülke övülür ya da diğer ülke gömülür. Ancak her türlü ve her türlü bir taraf tutulur. Metal Gear Solid'de ise tarafsız bir şekilde ve ne olacağını ne biteceğini tam olarak kestiremeden bir de bunun üstüne duygusal bir şekilde harika bir senaryo yazılmış ve bu senaryo hepimizin aklına kazınmıştır. Ve iki bin sekiz yılında da Metal Gear Solid dört çıktı. Ve bu oyun gelecekte çıkacak bir oyunu da etkileyecekti. Oyun sadece PlayStation üçe çıktı ve hala daha öyle duruyor. Keşke daha da yeni konsollara çıksa, değil mi? Ama bu oyun açıkçası diğer Metal Gear Solid'lere kıyasla bayağı bir eleştirildi. Ve bunun nedeni de Metal Gear Solid'i Metal Gear Solid yapan şeylerdi. Oyunda cutscene'ler çok fazlaydı. O kadar fazlaydı ki oyunu oynuyor musunuz yoksa izliyor musunuz belli değildi. Oyun bazı kısımlarda o kadar uzun cutscene'ler veriyordu ki size bu cutscene'ler bir film kadar uzun oluyorlardı. Böyle bir saat yirmi dakika boyunca falan cutscene izlediğiniz oluyordu. Bu da tabii ki de insanlarda şu türden bir eleştiriye yol açtı. Siz oyun mu yapıyorsunuz yoksa film mi? Bu kadar fazla cutscene'in olmasının nedeni de hikayenin gerçekten de böyle sonlara yaklaşması ve bir de bunun üstüne derin ve uzun bir hikaye olmasından dolayıydı tabii ki. Çok büyük bir suçlama yapılamaz bu konuda. Ama yine de cutscene'lerin sunum şekli, sonrasında ise oynanışta tam bir şekilde third person gizlilik aksiyon oyunu gibi gözükmesi ve bir de bunun üstüne hikayenin aşırı derin, dediğim gibi aşırı derin ve aşırı iyi bir hale gelmesinden dolayı hala da bazı Metal Gear Solid fanlarının favori oyunu olabiliyor. Ancak severleri olmasına rağmen bu oyun Konami'nin aklına takıldı. Konami'ye şunu düşündürttü. Acaba biz Kojima'ya fazla bir yetki mi veriyoruz? Baksana adam gerçekten de bir film yaptı. Biz ona oyun yap diyoruz. Herif film yapıyor resmen. Konami'nin bu düşünmeleri ise işte gelecekte bazı Metal Gear Solid oyunlarını etkileyecekti.
iki bin on yılında da Peace Walker çıktı. Açıkçası isminden de göreceğiniz gibi pek de ana oyuna pek bağlı değilmiş gibi gözükebilir. Ancak öyle değil. Bu oyun ana hikayeye gayet bağlı ve zaten ben bundan dolayı bunu buraya getirdim. Yoksa pek çok farklı yan oyun var, işte Metal Gear Acid gibi filan. Daha pek çok farklı oyun var ancak şöyle bir şey var ki onlar yan oyun adı üstünde. Ancak bu oyun gerçekten de Metal Gear Solid evrenine tam bir şekilde bağlı. Peace Walker şu zamanlarda sadece eski konsollarda PlayStation üç, P S P gibi oyun konsollarında bulabileceğiniz bir oyun. Özellikle de P S P için yapıldı zaten bu oyun. Bundan dolayı da diğer Metal Gear Solid'lere kıyasla birazcık daha eskimiş, birazcık daha yavan bir oynanışa sahip olabilir tabii ki de. Tabii ki de diğer tüm oyunlara kıyasla çok daha farklı bir formüle sahipti. İşte biraz daha on-, online'sı bir hale sahipti. Yani online kısımda yine bir şeyler çalışılmıştı. Evet, Metal Gear Solid dörtte de bir online kısım vardı, Foxhound diye. Ancak burada ekstradan bir online'lık vardı tabii ki de. Sizi büyük bir alana atıp sonra da orada işte görevinizi devam ettirmeye de çalışmıyordu oyun. İşte bir base'iniz vardı, base'inizi geliştiriyordunuz, şey yapıyordunuz. Oradan base'inizden görev seçip yapıyordunuz. Yani birazcık daha değişmişti oyun tabii ki de. Türü, işte hali falan değişmişti. Ancak şöyle bir şey vardı ki bana göre hikaye anlatımı çok daha üst seviyeye çıkmıştı. Hikaye anlatımı sadece cutscene'lerle değil de daha çok mangamsı, böyle tam çizgi romanımsı bir haldeydi ve ben bunu çok sevmiştim. Oyuna kendince bir hava katıyordu bana göre. Peace Walker'da kendince güzel şeylerle birlikte kendine bir kitle oluşturmuş ve bana göre P S P oyunlarının en iyisi haline gelmişti. Bunun ardındansa iki bin on dört yılında Metal Gear Solid beşin ilk parçası olan Ground Zeroes yayınlandı. Tam oyun fiyatını hak etmeyen bir oyundu ancak yine de güzel, gerçekten de Metal Gear Solid'in çok yüksek seviyelere çıktığını gösteren bir oyundu. Oyun kesinlikle sadece Phantom Pain'e giriş yapmak için, hikayesel anlamda bir giriş yapabilmek için yapılmış bir demodan başka bir şey değildi tabii ki. Bunun ardındansa iki bin on beş yılında Phantom Pain çıktı ve çıktığı zaman bazı sıkıntılara yol açtı. Mesela şu şekildeydi. Size demiştim yani Metal Gear Solid beşin yapımında aslında Metal Gear Solid dördün bir eli var diye. İşte bunun nedeni de oydu.
Metal Gear Solid dörtten dolayı Konami Kojima'ya birkaç tane sınırlama getirdi. Bu sınırlamalar sadece para ve zaman değildi. Oyunun hikayesinin arka planda kalmasını, tam aksine oynanışın daha üst planda olmasını istiyordu Konami. Bu da şu anlama geliyordu, oyun hikayesel anlamda çok fazla bir şey barındırmayacaktı. Hikayesi olacaktı ancak hikaye yerine oynanışı ödüllendirecekti oyun sadece. Ancak bu bazı sıkıntılara da yol açtı. Oyun oynanışsal anlamda harikaydı. Hatta şu zaman için bile en iyi gizlilik oyunuydu. Ancak şöyle bir sıkıntı vardı ki oyunun hikayesi tamamlanamamıştı bile. Oyun evet başta daha iyi bir oyun gibi gözüküyor olabilirdi ancak oyunun hikayesi ne tamamlanmış ne de daha iyi bir hale gelmişti. Oyunun hikayesi daha tamamlanamamıştı. Bunun nedeni ise Kojima'nın zamanı ve parası yetmemişti. Bundan dolayı da oyun hikayesel anlamda çok kötü ancak oynanışsal anlamda bir harikaydı. Bu türden bir tutarsızlıktan dolayı da oyun camiası bir tık ikiye bölündü. Birileri diyor ki oyun gerçekten çok iyi diyor. Diğerleri ise en kötü Metal Gear Solid oyunu diyordu. Yani kesinlikle öyle değildi tabii ki ancak deniliyordu yani. Ancak oyunun gerçekten de güzel bir yanı vardı ki o da optimizasyonunun o zaman, hatta belki de şu zaman daha en iyisi olması. Çok kötü bir bilgisayarınız olsa dahi güzel grafikli bu oyunu oynayabiliyordunuz. O zamanlar için harika grafiklerdi. Şu zamanlar için de öyle çok kötü değiller yani. Metal Gear Solid beşte yediği kazığın ardından da Kojima gidip Konami'den ayrılmak istedi ve gitti. Ve bu Metal Gear Solid için çok sıkıntılı bir şey olacaktı. Bunun nedeni ise Kojima'nın Metal Gear Solid ile ilgili her şeyi bilmesiydi. Ve Kojima ile birlikte çalışan grup da aynı anda Kojima ile gitmişti ve Kojima başka bir şekilde tekrardan yükselecekti. Ama Metal Gear Solid'in isim hakları ise Konami'de kaldı. Bundan dolayı da Konami Metal Gear Solid'le ne yapacağına karar vermesi lazımdı ki ona da karar verdi. Gizlilik tabanlı bir oyuna zombili bir hayatta kalma aksiyona çevirdi. Evet, doğru duydunuz. Konami Metal Gear Survive isimli bir oyun yaptı ve bu oyun hayatta kalma oyunuydu. Evet, belki Metal Gear Solid üçte de minik bir hayatta kalma mantığı vardı ancak bu kadar yoğun değildi. Üstelik zombili bir hayatta kalma oyununun Metal Gear'la ne alakası olsun ki? Konami sadece Metal Gear isminden para kazanmak istemişti ancak bu onu daha da betere sürükledi. Çok büyük bir hataydı Metal Gear Survive. Ve bunu da zaten sadece ben de demiyorum. Hayranlar da, herkes hiçbir şekilde sevmedi bu oyunu.
Bu sonuçta belliydi. Konami Metal Gear Solid'den anlamıyordu. Kojima'sız Metal Gear Solid olamayacak. Ve onlar da bunu biliyor olacaklar ki uzun bir süre Metal Gear Solid'e ara verdiler. Ta ki iki bin yirmi dörde kadar. iki bin yirmi dörtte de işte Metal Gear Solid Delta ile birlikte Metal Gear Solid'i tekrardan şahlandırmayı düşündüler. Sonuçta Metal Gear Solid Delta en çok sevilen Metal Gear Solid oyununun bir remake olacaktı. Daha da modern olacaktı. Daha iyi olacaktı ve bu şekilde de hem eski Metal Gear Solid oyuncuları hem de önceden Metal Gear Solid'in oynanmazlığından dolayı oynayamayanlar şimdikinin daha iyi bir şekilde oynayacaktı. Bu şekilde de herkes Metal Gear Solid'i daha da tanıyacak, onlara daha çok para vereceklerdi. Ve bunda hiçbir sıkıntı da olamazdı. Sonuçta koca Metal Gear Solid'in efendisi Kojima yapmış, biz sadece onu daha iyi bir hale getirecektik. Daha bir yenileyecektik, grafikleri yenileyecektik, insanlara sunacaktık. Remake'ti sonuçta bu. Maalesef çıktığı zaman pek o kadar fazla şahlanamadı Metal Gear Solid ama tekrardan hatırlanıldı. Neyse ki. Oyun tıpatıp aynı olduğundan dolayı ve bazı performans sıkıntılarının yanında fiyatının resmen tüm triple A oyunlarla aynı olmasından dolayı pek iyi bir yöne gitmedi. Ama yine de insanlar sevdi mi? Sevdi. İşte, üstelik işte nostalji arayanlar, yeni oyuncular da sevdi bu oyunu. Tabii ki de fiyatlandırma konusunda yine söylüyoruz, sıkıntılıydı. Fiyatlandırması iyi olsaydı daha çok övülebilirdi. Ve şu anlıksa herhangi bir Metal Gear Solid yok önümüzde. Sadece şunu biliyoruz ki Konami bu Metal Gear Solid Delta'dan aldığı parayla birlikte Metal Gear Solid'i daha da şahlandıracak. Yeni Metal Gear Solid oyunları getirecek ve bunlar da yine remake olacak. Sadece tek bilmediğimiz şey şu. Acaba hangi oyunun remake'ini yapacaklar? Ben şahsen birinci oyununkini yapacaklarını düşünüyorum. Çünkü eğer Metal Gear Solid üç çok seviliyorsa bir de hemen ondan sonrasında geliyor. Metal Gear Solid serisi peki neden efsane? Düşünelim. Ben bu kadar uzun bir süredir anlattım. Tabii ki de zamanının ilklerinin olması. Aynı Half-Life videomda da dediğim gibi. Eğer bir şeyin zamanında ilksen genel anlamda ilk önce sen düşünülürsün. Half-Life F P S'lerde hikaye anlatmayı ilk defa yapanlardan bir tanesiydi ve bunu çok etkili yaptı. Metal Gear Solid neyi ilk defa yaptı? Tabii ki de gizlilik oyunlarını. Şu zamanlarda çok severek oynadığınız Dishonored, Splinter Cell, sonrasında Assassin's Creed, bunların hepsinin atasıdır Metal Gear Solid serisi. Metal Gear Solid bir ile birlikte de cutscene dediğimiz şeyleri çok üst seviyelere çıkardı. Ondan önceki olan basit, hiç ses bile olmayan cutscene'leri sesle aynı bir film tadındaki cutscene'lere dönüştürdü.
Ve üstelik şu zamanlar içinde hala da gizlilik formülünü bu kadar ustaca kullanan hiçbir oyun kalmadı artık. Şu zamanlarda Metal Gear Solid beş zamanında dahi belliydi, gizlilik gittikçe ölüyordu. Ancak Metal Gear Solid beş çıktı ve şu zamana kadarki en iyi gizlilik oyunu oldu. Benim için de hala öyledir. Harika yapay zekası ile birlikte mükemmel bir oyundur. Zaten ileride bir videosunu yapacağım. İşte bu yüzden Metal Gear Solid serisi tam bir efsanedir ve oyun tarihinin en önemli oyunlardan bir tanesidir.